Evet, maçın ardından Kayserispor Teknik Sorumlusu Muhammed Türkmen bizlerle birlikte. Genel olarak bir doksan dakika değerlendirmesi yapacak olursanız nasıl bir değerlendirmede bulunursunuz?
Evet, aslında e, savunma olarak maça iyi başladık. E, oyuncularımız gayet savunma görevlerini iyi yere getirdiler. Ancak bir anlık dalgınlıkla belki de e, bir duran topu Fenerbahçeli oyuncuların hızlı kullanmasıyla kalemizde golü gördük. Sonrasında gelen ikinci gol, e, maçın seyri farklı bir noktaya doğru gitti ama tabii ki pes etmedik. İkinci yarıya baktığımız zaman e, iki golle geri döndük. Son dakikada Tucci'nin kafasıyla belki e, skoru dört üç yapabilirdik. E, yani Fenerbahçe maç öncesi de konuştuğumuz gibi Galatasaray'ın maçı kaybetmesiyle beraber taraftar baskısını hissettirip maçı kazanmak için elinden geleni yapacaktı. Bunu biliyorduk zaten ama e, puan alabileceğimiz bir maç olabilirdi diye düşünüyorum. E, bizim de kendimizi sorgulamamız gereken noktalar var. <clears throat> Düzeltmemiz gereken noktalar var. E, özellikle savunma, savunma anlamında sorunlar yaşıyoruz. Ancak yeni e, gelen hocamızla birlikte Radomir Calovic'le beraber e, oyun anlamında, organizasyon anlamında daha derli, toplu ve iyi organize olan bir takımız. E, İnşallah milli aradan sonra, milli arayı da iyi geçirip inşallah milli aradan sonra e, daha iyi performanslar göstermeyi umuyoruz. Ancak e, şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Yani hakemlerimizin bazı konularda biraz daha dikkatli olmaları lazım. Yani mesela Karol'ün kafasına e, gelen Asensio'nun tekmesinde bir kırmızı kart çıkabilirdi. Net bir şekilde görüldü. Yani e, bu tarz durumlara biraz daha dikkat etmeliler. E, avantajımız vardı bir pozisyonda, çok net bir şekilde Cardozo'nun deplase olduğu pozisyonda o avantajı belki e, devam ettirebilirdi. Sonrasında gol bulabilirdik. Bunları hep konuşuyoruz, hep tartışıyoruz. İşte gündemin yoğun olduğunu siz de farkındasınız. Ee, onlar da biz de futbolun bütün paydaşları e, bu anlamda kendimizi çek etmemiz lazım. Biz bahane bulan, bahane sunan insanlar değiliz. İnşallah milli aradan sonra daha iyi olacağımızı düşünüyorum.
Evet, ilk yarı istediğimiz oyunu sergileyemedik. Bu atmosferde maça iyi başlamak çok kolay değil. Aslında belli bir sürede oyunu iyi tuttuk ama golden sonra çok çabuk kırıldık. E, açıkçası blok aralarındaki boşlukları değerlendirmek bizim amacımızdı. E, zaman zaman da bulduk, golden önceki pozisyonlarda da bulduk ama ilk yarıyı heba ettik diyebiliriz. İkinci yarıda biraz daha e, istediklerimizi sahaya yansıttık ama dediğim gibi çok kolay olmadı. E, üzgünüm. Yani bu atmosferde, güzel zeminde istediklerimizi yapsaydık daha farklı bir skorla dönebilirdik buradan. Kendimizi geliştirerek ilerlememiz lazım. Bahanelerin arkasına sığmamamız lazım. Öyle yapacağız. Milli ara bizim için iyi olacak.
Öncelikli olarak e, maç planımızın e, ilk otuz beş kırk dakika e, iyi uyguladığımızı söylemek istiyorum. E, sonrasında e, bir free kick, bir duran top, orada bir konsantrasyon eksikliği ve golü yedik. E, sonrasında da Fenerbahçe takımı e, bunu hissetti, buradaki bizim eksikliğimizi ve üzerimize geldi ve ikinci golü buldu çok kısa bir sürede. E, ikinci yarıya bakarsanız aslında daha iyi oynadık diyebilirim. E, iki gol de attık. E, ama neticesinde e, maça geri dönemedik, maçı çeviremedik e, ve maçı kaybettik.